Audio Jungle.
Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gecenin geç saatinde, yani geç saatte bir video çekmek istedim. Niye de, niye derseniz arkadaşlar, öncelikle e, Cadılar etkinliği, bayram etkinliği geldi. Mücadeleyi tamamladık. Şu gördüğünüz efsanevi hayalet kraliçe kostümünü de video içinde, başkent videosu içinde, elli beşinci başkent videosu plakama geldim arkadaşlar. elli beşinci başkent videosu içinde göstermek istedim. Sizlerle birlikte dört bin altı yüz elli e, mada neydi bu teklif vererek alıyoruz arkadaşlar. Artık kraliçe kostümü bizlerle birlikte. Hemen şöyle ilk bir bakışını atalım. Şöyle hemen şöyle ufak da bize sesini dinletelim size. Evet, böyle bir sesi var arkadaşlar. Hemen diğer şeylere geçelim. Bu yeni bölgeden devam edeceğiz bu başkent yükseltme videomuzu. İlk önce nereye açalım? Şöyle hmm, harabelerden bu bakalım şöyle bir. Şurayı bir açasım geldi arkadaşlar. Sonra şurası neymiş? Heh. Buraya da birazcık verelim. Diğer hesabımıza geçiş yapalım. Osman Gazi hesabımıza geçiş yapıyoruz. Artık arkadaşlar bu hesabımızda da belki alabilirim hayalet efsanevi kostümünü. Bir sonraki haftada da çekebilirim. Çekmeyebilirim de. Kanalımı takip ederseniz sevinirim. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalımı. Hemen şuradan şunu da açalım. Açtık. Bu ne harabesiymiş? Silah odaklı bir harabeleri açalım önce arkadaşlar. Şunu buraya bir bakalım. Evet, hemen şunu da birazcık verelim. Hemen Osman Gazi hesabımıza geçiş yapıyoruz. Evet, büyü fabrikamız, büyü fabrikası denen çıktı. Büyü kulemiz aktif hale gelmiş. Hemen şöyle yapalım.
Şöyle Goblin haritamıza, madenlere bölgemize dönüş yapalım. Şöyle bunu da aktif ettik. Buradaki bakalım hemen. Şurayı aktif etmek istiyorum. Bakayım. Şurayı da aktif etmek istiyorum. Şurayı da aktif etmek istiyorum arkadaşlar. Daha var mı? Var. Burası neymiş? Burayı da aktif edelim. Birazcık güzel olacak herhalde bu videomuz. Osmanlı Devleti'ne tekrardan niye giriş yapıyorsun ki? İşte dalgınlık. Gece gece çekiyorum arkadaşlar sizin için. Biraz da e, siz şey sizlerle birlikte kostümü sizlerle birlikte almak için yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen burada ne yapmışız? Hemen onu alalım. Sıkıntı yok. Hemen şuradan alalım. Yeni bölgemize geçelim. En son şu harabeyi açıyoruz herhalde. Aha, açtık. Şuraya da ne varmış? Hemen bir sonraki hesabımızda da orayı açarız. Bölgeleri açalım ki arkadaşlar, başkent saldırıları zamandayız ki savunmamız kuvvetli olsun. En azından savunmalar açılmış olsun arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir birazcık daha ilerletelim. Orhan Gazi hesabımıza geçiş yapıyoruz. Hemen Goblin haritasına, madenleri bölgesine dönüyoruz. Burada aktif edelim. Burayı da birazcık ilerletmiş oluyoruz. Başkent bir hesabımıza geçiş yapalım. Birazcık uzun olsun arkadaşlar. Plakama özel olsun. Evet, devam ediyoruz. Burayı da açtık. Bu neymiş? Bir önemli bölgelerini da burası, burayı da birazcık verelim. Sesim geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Sesli konuşamıyorum çünkü gece, geç saatte çektiğim için videoyu.
Hemen Goblin madenleri bölgemize dönüş yapıyoruz. Şöyle onu da açalım. Burada neymiş? Hemen burayı da birazcık açalım. Başkent iki, Başkent üç hesabımıza geçiş yapalım. Evet, burayı da birazcık yükseltmişiz. Bunlar ne? Yüksek malzemeleri yükseltmeye çalışıyorum ama burası neymiş? Bakalım hemen. Hemen Cehennem Kulesi'ne. Başkent dört hesabımıza geçiş yapalım. Ne kadar yükseltebilirsek o kadar iyi arkadaşlar. Hemen şöyle bitirdik. Bu neymiş? Başkent beş hesabımıza geçiş yapalım. İnşallah bu videoyu izlersiniz arkadaşlar. Abone de olursunuz inşallah. Hemen şurayı da bitirelim. Şurada ne varmış? Hemen bakalım bölgemize. Burayı da aktif edelim. Evet, ana bölgemizden, ana hesabımızdan kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki başkent haftasında görüşmek üzere. Yükseltme haftasında. Bay bay.